Bir tane. Bir tane ha. Ben ikilemem. Ben ikilemem abi. Bir defa konuşurum o kelimeyi. İbo biliyor beni. Beni biliyor.
Beni sevmiyorsun.
Komiserim tamam, özür dilerim komiserim. Bir daha olmaz komiserim.
Nereli komiserim bu nereli?
Teşekkür. Abi Anadolu'na. Anadolu'nun başkomiseri. Yapar ha bu. Tehlikelidir.
19 mu Anadolu?
Bak hele geçen dımançayı çıkardı ha. Ama ben dedim abi özür dilerim, bir daha olmaz abi dedim. Tamam dedi kardeş. Mekan senin. Geliyor yanıma geliyor. Bak arada çay bitti mi? Hemen bak hala çocuk yolu bir tane Nescafe hemen hop. 2 dakika. Bitiyor abi. Biter. Bizde böyle baba. Mekan bizim. Yapacak bir şey yok. Abim hoş geldiniz. Buyurun abi. Kim istiyor abi? Dişisi var, kırması var, yerlisi var. Tandırı var.
Azer baba Azer.
Her türlü var abi.
Azer kurtuluş bu, Azer kurtuluş.
Buyurun abi. Ahlan abim benim, ahlan. Hoş geldin Fatih Turgay. Fatih Turgay. Kırmacıdır bu abimiz. Abimiz kırmacı. Ben bu adamı seviyorum. Ne sormadın niye seviyorsun? Ondan.
Sormadı diye seviyor yani.
Sormadın diye seviyorum. Sorsaydım sevmezdim. Ama masum bir insana benziyor bak. Bak. Komiserim özür dilerim. Komiserim tamam. Komiserim teşekkür ederim.
Gelin.
Komiserim. Buyurun abim benim, hoş geldiniz. Ammam hoş geldin hemen. Ammam. Ammam benim. Ammam hoş geldin.
Arkadaşlar kuş pazarı.
Nasıl gidiyor emmim? Buyurun.
Gidin biraz tavukları da çekeyim babama. Arkadaşlar kuş pazarı.
O biri son 10 lira 50 milyon, o da 45 lira. Ver dedim, dedi ben 60 milyon 2 lira, 2 lira. Namusuma nikahıma yapmazdım ben.
Kuş pazarını çekin. Memo ne yapıyorsun lan Memo sen burada? <laughs> Arkadaşlar kuş pazarı böyle. Memo kardeşim sen kuş pazarında ne yapıyorsun ya?
Kuş arıyorum.
Al al.
Aleykümselam.
Arkadaşlar kuş pazarının her cinsten var. Suluklar, ilaçlar. Bura boş şu an.
Arkadaşlar böyle horozlar var. 10 dakikalık çekelim.
İyi yani رحت على البيت.
Siz ne yapıyorsunuz gençler kuş pazarında?
Valla dayı.
Vallahi Memoli dayı gördüğün gibi uğraşıyoruz.
Kuş bir aşktır yani ha.
Hadi sizi YouTube'a atayım ha.
Bilin mi?
Kuş bir aradır.
Heh, ayıkıyor adam bizi. Yani çocukluktan gelme bir kuşçuluk.
Allah Allah.
Kuş çok sevgi bir şeydir dayı. Adana tutkunluğu.
Sosyal mesafe yok. Öpüşme var.
Adana tutkunluğuyuz bilin mi biz? Güvercinler Adana'dan sorulur dayı.
Allah Allah.
He. Bu işler öyle.
Arkadaşlar köpeklerin ve tavukların yanına gideceğiz şimdi, ördekler filan. Her tarafa gidiyoruz. Arkadaşlar bunlar kaz mı oluyor, ördek mi oluyor? Çekmemizde sorun yok değil mi abi? Arkadaşlar hayvan pazarı buraya işte oluyor. Arkadaşlar görüyorsunuz virüs diye bir şey yok. Virüsten korkmuyorlar. Çekmemizde sorun yok değil mi kardeş? Arkadaşlar şöyle horozlara bakın. Siz ne yapıyorsunuz ya kuş pazarında? He?
Sana ne oğlum da? He?
He? Arkadaşlar ünlü kuşçudur, adı Serdal.
Salo lan bizim kuş çözülmedi lan.
Çözeriz.
Nereden çözüleceksin oğlum? 6'ya 6'ya 3 katlıya konuyor.
Alışırlar. Görüşürüz. Orada. Arkadaşlar hayvan pazarı işte dedikleri budur. Arkadaşlar. Arkadaşlar tavşanlara bakın.
Tespici arkadaşlar.
Para toplayanlar var burada. Bak oraya yapıyor, sana laf ederler haberin olsun. Dikkat et.
Arkadaşlar. Tavşanlar.
Hepsinden alayım ya.
Arkadaşlar. Dövüş tavuklar arkadaşlar. Bakın yavruları. 15-20 tane falan. Arkadaşlar bakın köpek de var burada. Yakışıklı ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar hayvan pazarı burası işte. Horozlar. Dövüş tavuklar arkadaşlar. YouTube'a atıyoruz dayı. Adana tavuk. Ay. Abi yakışıklı. Arkadaşlar hayvan pazarı bura. Arkadaşlar hayvan pazarı dedikleri bu. O İbrahim abi sen burada ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bizim İbrahim abi de hindi. Bizim İbrahim abi de hindi satıyor arkadaşlar.
Tamam.
Murat abi ne yapıyorsun ya? Tavuk mu satıyorsun sen de?
Babanın götünü satayım.
Ya işte bu terbiyesiz arkadaşlar.
Babanın götünü satayım.
Vallahi bu Muro'yu satıyorum 10 milyona, alan var mı?
Ha, babanın götünü satayım. Ona babete giriyor.
Alay 10 milyon sana bunun koyunu.
Ha, buna babi kime başlar? Ha, buna babi.
Vallahi sen sattım artık. Artık sen gittin araya. Arkadaşlar YouTube'dan bu kör Muro'yu çekin.
Buna babete.
<laughs> Arkadaşlar biraz o manyağın ağzı bozuktur, kusura bakmayın. Arkadaşlar şu tavuğun güzelliğine bakın. Güzel tavuklar. Arkadaşlar keçiler filan hep şey var burada.
Bunlar da öyle bırakma bırakma.
Tavukların komplesi böyle arkadaşlar. Arkadaşlar karpuza kadar var yani. Selamünaleyküm.
Hayırlısı inşallah.
Arkadaşlar hayvan pazarı böyle işte. Her türlü hayvanlar var. Arkadaşlar serçeler, merçeler. Her şey var arkadaşlar.
İnternete mi atıyor?
Evet. Sen de çekeyim mi?
Hangi kanal?
Adanalı kanalı. Beğenin arkadaşlar Adana kuşlarını.
Ne zaman?
Yarın yayınları. Adana kuş pazarı.
Biraz 5 dakika sonra sahibinde.
Arkadaşlar.
Hayır burada da kuş var ha.
Çek çek, hani kuşların var mı?
Ha. Bak bu çift dişi.
Dişi.
Erkeği de bu.
Oo.
Bu da sakar dişi.
Güzel kuşların varmış ha.
Ha. Hadi yakalama.
Yakala yakala, milletin canını incit ancak.
He doğru.
Ha, seni de çeken, beni kazıkladın, halis taklacıyı geçirdin.
Gel baba gel. Muayyer garanti veriyorum ha. Her şeyine garanti.
Kuşlar garantili.
Batarlı.
Arkadaşlar Adana kanalı.
Ben benim diyen adama da gösteririm.
Al ala. Çekiyorum dayı, kuş pazarını çekiyorum. Adana kuş pazarı arkadaşlar. Adana kuş pazarı arkadaşlar. Adana kuş pazarı. Halıtı Çavani.
Başın.
Nasıl gidiyor?
TikTokçusun.
Arkadaşlar Adana'nın kuş pazarında en değerli adam budur.
Arka yazma şeyim yok. Yoksa her zaman sana yazarım. Beğeni yapsınlar bak. Bilsinler bunun ne olduğunu hediye edeceğim.
Edeceksin yani.
Ayıp ediyorsun ha. Ama keşmirin ne olduğunu, ha, şeyi nedir, orijini nedir?
Valla ben de bilmiyorum.
Onu bilsinler. Rengini değil, orijinini bilsinler bak. Dumanlı.
Aynen.
Pakistan mı, Arabistan mı? Bak.
Bakın arkadaşlar görün.
Ha, orijinini bilsinler. Rengini değil.
Değil mi?
Ha, kuşçuyum desin.
Aynen. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Söylüyor. Bilene kuşlar verilecek.
Arkadaşlar Adana'nın en iyi kuşları burada. Bak Servet abi burada bak. Hepsi burada. Adana'nın en ünlü adamı Mehmet abi de burada. Ha şuna bak, bu zotikçi, eski zotikçilerden kimse kalmamış. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın kanalımızı. Zekeriya abi de burada.